Siz daha iyi biliyorsunuz bakalım nelerle uğraşıyorsunuz, neler görüyorsunuz. Anlatmaya gerek yok, ne demek, baş tacısınız.
Sen teslim olduktan sonra da arabada giderken ben seni arayıp konuşacağım bak. Aynı.
Bakanım, sen ne diyorsan ben onu baş tacı, benim şeriatın kestiği parmak acımaz bakanım yani ben.
Eyvallah. Adaletten hiç
Bakanım, bir kısa- Evet.
Ben de seni şimdi bak, seni bak bu şekilde konuşmandan dolayı bütün millet bu konuşmayı duyduğu zaman diyecekler ki bak mert adammış deyip.
Hayır, ben hep öyleydim bakanım. Bakanım, ben 7-8 ay öncesine kadar hatalarımız olup ama sadece kendime zararı olan ekmeğimin peşinde bir insan gelsin. Özgür abi de gelebilir bakanım. O dediğiniz abi de.
Gönder, Özgür yanına gönderiyorum. Fatih.
Gelsin abi. Bakanım, baş tacısınız. Ben bunu istiyordum sizden. Allah razı olsun.
Senden de razı olsun.
Eyvallah. Arkadaşlar, herkes hakkını helal etsin. Teslim oluyorum. Bunlar abim bak. Abi bir zarar vermedik sana herhalde.
Allah razı olsun. Hiçbir sıkıntımız yok.
Eyvallah. Ama bu şeyde de bizi bıraktılar bu şeye yani. Yapacak bir şey yok. Herkes hakkını helal etsin arkadaşlar. Hani benim hakkım herkese helal.
Silahı arabada bırak. Silahı arabada bırak.
Telefonumu, çantamı filan alayım mı abi?
Her şeyini bırak. Sadece cep telefonun olsun.
Sigaramı alayım abi yanıma ya Özgür abi.
Ben sana her şeyi sağlayacağım. Arabanın sağ tarafındayım.
Abi yere vere yatırma beni yani.
Sen de
Gel.
Yatırmayacağım.
He,
Gel Fatih. Gel Fatih. Gel Fatih. Fatih gel.
Abi hiçbir şeyim yok benim. Rahat olun.
Fatih geri dön şimdi. Bekle Fatih. Sakın, sakın hareket yapma.
Abi yapmam. Özgür abi yapmam. Git, git. Abi hediye. Abi, abi, ayağım çok kötü abi.
Bekle, elini bırak. Canlı yayın.
Özgür abi niye?
Tamam. Bekle.